Albay Dean Hess geliyor.
Seni anlayamıyorum Dean. Sen benim çok eski bir arkadaşım.
Her askerin onlara kötülük yapmayacağını öğrenmeleri gerekir. Benim. Ben Albay Hess. Bu da Çavuş Herman.
Selam.
Benim adım Luan.
Anladım. Duydun mu Skidmore?
Evet, duydum.
Dediğini yap. Hedef tam aşağıda. Binemez. Sorusu olan var mı?
Ben binbaşı Moore. Elimizde o pisi temizlemek için gerekli araçlar yok efendim.
Neden o kentten yardım istemedi?
Bu canavarca saldırıyı düzenleyenler sonsuza kadar ellerinden o zavallı çocukların kanını temizleyemeyeceklerdir. Bu acımasız insanların cehennemde bile yeri yoktur.
Önündeki o kapıyı düşün. O kapı açılınca aydınlık ve çok güzel bir yere gireceğiz.
Evet. Thompson, wait for the
Yo yo yo. Jenny with the light brown hair.
Me, my Phyllis dear, to yon blue mountain free, where the
Günlerde sürekli Çeçu'yu düşünüyorum. İçimde sanki evimi bir daha göremeyecekmişim gibi bir his var.
Savaş bittikten sonra evinize döneceksiniz.